Evimizin direği, şefkat dolu yüreği, canı gibi sevmeyi, babam babam can babam. Babam babam can babam, çile dolu ay babam, neler gördün yaşadın, birer birer say babam. Sabah gider işine, çok sadıktır eşine, doyamam gülüşüne, babam babam can babam. Babam babam can babam, çile dolu ay babam, neler gördün yaşadın, birer birer say babam. Bizim için çalıştı, her zorluğa alıştı, dert çileye karıştı, babam babam can babam. Babam babam can babam, çile dolu ay babam, neler gördün yaşadın, birer birer say babam. Hep çalışır yorulmaz, alın teri kurumaz, zorluklara aldırmaz, babam babam can babam. Babam babam can babam, çile dolu ay babam, neler gördün yaşadın, birer birer say babam. Neler gördün yaşadın, birer birer say babam.